Bugüne kadar uygulanan yasa böyleydi. Kişinin kendi inisiyatifinde olması gereken bir şeydi. Hatta ben biraz daha ileri gidip başbakanın söylediğine ters bir şey söylemek istiyorum. Kürtaj yapmamak cinayet bazı durumlarda. Yani öyle çocuklar doğma ihtimali vardı ki veya olacak ki hani bunların yaşamın içerisinde kazandırılması, o annenin o bebeğe bakabilmesi mümkün değil. Bu sadece Türkiye'de değil, en gelişmiş ülkelerde bile çok zor. Bunu bu şekilde savunmak kadına çok büyük bir haksızlık diye düşünüyorum. Ama dört haftaya kadar biz onu zaten kürtaj yapamıyoruz, görmüyoruz, anlamıyoruz. Hani gebe olduğunu kanda tespit etsek de, kanda tespit etsek de e, görünür hale gelmediği için, ultrasonda göremediğimiz için kürtaj yapmıyoruz zaten onları dört haftaya kadar.
Kadın kendi bilemiyor değil mi? Evet.
Biz beş haftada başlıyoruz kürtaj yapmaya. Yani kadın ölümleri onda bire düşmüş seksen üçteki yasadan sonra.
Evet.
Kadın ölümleri onda bire, yani e, dokuz kadının yaşamını kurtarmışız biz. Ölen, hani bu nedenle ölen dokuz kadının hayatını kurtarmışız.
Evet.
Ve bu kadının evde bakacağı başka çocukları da var.
Yoksa gidecekti, olmadık yöntemlerle, koca karı e, yöntemleriyle belki de yapacaklardı.
Yani evet, deneyecekti. Hı hı.
Onlarda da e, belki başarılı olan vardır ama onda dokuzu da ölüyordur veya bir şey başına bir şey geliyordur.
Evet, tabii mutlaka. Bir kendi başına yapmaya çalışıyordu kadınlar. Ee, bir de evet, evet.
Gizliyor çünkü, gizli. Evet. Türkiye gibi bir ülkede bunun resmi makamların e, resmi hastanelerde yapılmasında fayda var diyorsunuz.
Şunu da söylemek istiyorum. Yıllardır bu işi yapıyorum. Hiçbir kadın kürtajı güle oynaya yaptırmıyor.
Yaptırmıyor değil mi?
Kimse bunu çok isteyerek gelmiyor.
Evet.
Kendi koşulları içerisinde karar veriyor. Düşünüyor, taşınıyor eşiyle. Günlerce kafa yoruyorlar, ağlıyorlar, üzülüyorlar. Ee, arkadaşım da bilir, o kadar çok tablo karşımıza çıkıyor ki bizim. Biz sadece onlara diyoruz, doğurma şansınız varsa doğurun, değilse biz burada sizin doğumunuza da yardımcı olacağız. İsterseniz diğerini de yasal sınırlar içerisinde hepsi tabii ki.
Buyurun.
Özellikle sezeryan bir cerrahi müdahaledir. Gerektiğinde bebek ve anne hayatını kurtaran bir müdahaledir. Bu konunun mutlaka dikkat çekmesi lazım. Bu konu ulu orta işte tıp dışı insanların her yerde sezeryan karşıtıyım, sezeryan taraftarıyım gibi düşünce belirtmesi bence doğru değil. Kesinlikle yanlış bir yönlendirme.